Bugün Lahey pazarındayız. Burası Avrupa'nın en büyük pazarı. Genellikle buraya alışverişe kendim de geliyorum. Her şeyi bulabilirsin burada. Yakınlaşmak adına, onlarla içi içe olmak adına, onların sorunlarını dinlemek adına tercih ediyorum onların yanında olmayı. Zaman zaman buraya geliyorum alışverişe. Meyve, sebze, çiçek almaya özellikle de, insanlarla buluşmaya, yemek içmek için. Şu anda en fazla Türk kadınların özellikle desteğini hissediyorum. Onların gerçekten de sorunlarını dinliyorum. Gerçekten bana inandıklarını, benim arkamda olduklarını ifade ediyorlar. Özellikle de onların desteğini çok hissediyorum.
Funda İleri, Hollanda'da doğmuş büyümüş kadın olarak Türk kökenli bir ailenin ferdidir. Aynı zamanda hukuk eğitimi almış, şu anda da politikada aktif olan biriyim. Çevremde çoğu zaman savunmasız insanlara, gençlerimize, kadınlarımıza, genelde hukukçu kimliğimden dolayı insanlar işte hukuk sorunlarıyla ilgili yardım isteyebiliyorlar. Ya da farklı farklı konular esasında. Bazen de düşünüyorum yani bu konuyu mesela bir polise gidip bildirmeniz gerekirken hani benim kapıma da çok insanlar geliyor yardımcı olmak için. Her zaman da tabii açığım yardım etmeye.
Gördüğünüz gibi esnaflar gerçekten cidden de destekliyorlar beni. Sağ olsunlar. Aa, bu bey. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Dünyanın her yerinde kadın olmanın zorlukları olduğu gibi Hollanda'da tabii ki elbette zorlukları var. Tabii Avrupa'da yaşıyoruz diye illa burada da hani hak hukuk tamam belli yere kadar sahibiz ama burada da zorluklar yaşanabiliyor kadınlarımız. Hollanda kültüründe de bazı üst pozisyonlarda da kadınlar hala istediği yerlere gelemiyorlar. Ana akım medya sürekli işte kadın erkek arasındaki gelir uçurumundan bahsediyor. Esasında tabii burada bir gelir uçurumu var. Çok doğru bir tespit. Ancak Hollanda'da yaşayan Hollandalı bayanlarla Hollanda'da ikamet eden yabancı kökenli bayanların arasındaki gelir farkı inanılmaz büyük. Bu konulara ben zaten Hollanda Bakanı, Ekonomi Bakanı'yla, Dışişleri Bakanlığı'yla da bir araya geldiğim zaman bu konuları da belirtiyorum. Şu anda onun arasındaki uçurum şu anda %60. Yüksek eğitimli bayanlar, burada ikamet eden yabancı kökenli bayanlar ve Hollandalı bayanlar arasındaki gelir farkı %30. Yani bu sayılar inanılmaz dehşet verici. Bu konuları dile getirmek, ses oluşturmak, insan hakları yönünden onların haklarını da aramak istiyorum. Bu açıdan yani yapılacak çok iş var Hollanda'da.
Merhaba efendim.
Oo, merhabalar.
Size şöyle sunmak istedik.
Funda Hanım, her zamanki gibi yine dobra dobra.
Devam ediyoruz.
Evet, güzel.
Çalışıyoruz. Nasılsınız? İşler nasıl?
Sağ olun. Hamdolsun. Siz de iyisiniz. Koşturmaya devam.
Bizler de iyiyiz. Aynen öyle.
Allah hayırlısı.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah her zaman. Biliyorsunuz sen oldukça sıkıntı yok.
Çok teşekkür. Çok sağ olun.
Bir hukukçu olaraktan gerçekten de insanların sorunlarını dinliyorsun. Zaman zaman onların psikolog rolünü oynamak zorunda kalıyorsun. Zaman zaman işte onlar için bir şey araştırmak zorunda kalıyorsun. Dedektif rolünü alıyorsun. Bazen işte herhangi bir kolay işler de olabiliyor. Bir şeyler yazmak zorunda kalıyorsun. Ancak şöyle diyebilirim. Gerçekten de onların için, özellikle de yabancı kökenli insanlarımız için bir tercüman rolünü üstleniyorsun. İnsanlara sadece dinlemiyorum. Gerçekten de onlara ilgi gösteriyorum ve onlarla birlikte düşünüp neler yapabiliriz, hani sorunları nasıl çözebiliriz, onunla ilgili ilgileniyorum. İlk gelen jenerasyon gerçekten de fiziken zorluklar yaşamışlar Hollanda'da. İş yerinde iş şartları olsun, işte konutla ilgili sorunlar olsun, küçük yerlerde oturmuşlar, ailecek bir odada kalmak zorunda kalmışlar. Şu anki durumumuzdan çok daha zor şartlar altında çalışmışlar, burayı yurt edinmişler. Şimdiki nesile baktığımız zaman çok farklı bir mücadele görüyoruz. Yani insanlarımız gerçekten de iş sahasında, ev pazarında yabancı düşmanlığına maruz kaldıklarını gözlemliyoruz. İnsanlar gerçekten de bir psikolojik bir savaş demeyelim de bir mücadele içerisindeler. Burada kendilerini halen buraya ait olmalarına rağmen hala misafir muamelesi görmelerini ve buraya ait hissetememe duygusuna kapılıyorlar. Zamanla tabii ki biz kendimiz de bu gibi sorunlarla mücadele ettik. Bizim için de o zaman kimse yoktu ve yalnız başına mücadele etmek zorunda kaldık. Şu anda da gerçekten de kendim açımdan baktığın zaman ben kendim mesela bizim kralın okuduğu okulda eğitim gördüm. Orada da yine de ister istemez yabancı olduğun için bazı konularda yabancı düşmanlığına maruz kalıyorsun. Ve ben edindiğim tecrübelerden doğrultusunda gerçekten de kendimi misyon edindim. Öğrencilere özellikle yardım etmek amaçlı fakülte yönetimlerine girdim, üniversite yönetimlerine girdim. Her zaman eğitim gören çocuklarımızın yanında olmak için. Çünkü gerçekten görüyoruz ki fırsat eşitliği bazen olmayabiliyor. Çocuklarımız işte yabancı düşmanlığına maruz kalıyor, işte notlarından kırılıyor, belli projelere dahil edilmiyorlar, staj bulamıyorlar. Bu konularla ilgili biz partimiz olarak ve ben şahsım olarak gerçekten de yanlarında olmak istiyorum ve onların haklarını aramak istiyorum. Özellikle savunmasız kadınlara yardımcı olmayı çok seviyorum. Gerçekten de ihtiyacı olan bayanlar var. Bazı Kadın derneklerinde özellikle yardım da verdim, danışmanlık da verdim. Orada gördüğümüz mesela mülteci bayanlarla ilgili sorunlarımız şöyle yönde. Evlerde kalıyorlar, dil sorunları oluyor, işte belli sosyal problemlerle karşılaşıyorlar. Sorunlar doğabiliyor. Çocuklarını mesela elinden almaya kalkıyor. İşte zaten bu annelerin genellikle mülteci oldukları için, savaş bölgelerinden geldikleri için belli bir travmalar yaşıyorlar. Belli psikolojik sorunlarla birlikte buraya geliyorlar ve tabii ki çocuk eğitiminde de zorluk yaşıyorlar. Bunu farkına varan kurumlarda çocuklarıyla ilgili denetleme sırasında da onların bazen annelerinden ayırmak isteyebiliyorlar. Böyle konularda da çok rastlaştım. Ve bu beni gerçekten dehşete düşürdü. Çünkü bu kadınlar burada korunma sağlamak amaçlı Hollanda'ya sığınıyorlar. Ama burada da maalesef buraya geldiklerine bile bin, bin pişman oluyorlar. Kendim yardım edemesem bile, kendim danışmanlık yapamayacağım bir konu olsa bile mutlaka çevremde, kendi ağımda bulunan insanları, onları yönlendirip onlara mutlaka bir yardım sunuyorum. Sadece anlamak konusunda zorlanmıyorlar. Gerçekten kendilerini ifade edebilmek için, kendilerini savunmak için birine ihtiyaç duyuyorlar. Şu anda yeterince yabancı kökenli insanların temsil edilmediğini görüyoruz. Gerçekten de daha fazla katılım hem temsilciler hem de temsil edilmek isteyen grup daha fazla oy sandığına gitmesi gerekiyor. Onunla ilgili sıkıntılar var şu anda.
İşte dedem, babaannem zamanında geldiklerinde ilk bu semtte yaşamışlar. Benim çocukluğum da her zaman burada geçti. Dedemlere sürekli geliyorduk. Orada buluşuyorduk akrabalarla. Teşekkür ederim.
İnşallah.
İnşallah teşekkür ederim.
Bizler için çalışın, vatandaş için çalışın. Olur yiyen Allah izin verirse.
Çok sağ olun.
Allah.
Gerçekten Hollanda etki yapabilmek için, Hollanda'yı daha adil bir yere çevirmek için artık burada biz bir misafir değiliz. Biz burada yaşıyoruz. Burada doğan, büyüyen çocuklarımız var ve geleceğimiz artık burada. O yüzden lütfen sandığa gidin ve oyunuzu mutlaka kullanın. Kadınların, çocuklarımızın, gençlerimizin, engelli vatandaşlarımızın sesi olup onlar için mücadele etmek istiyorum. Ben bunu ilk kez yapmıyorum. Ben zaten bu mesleği yapıyorum. Hollanda'da insanların hak ve hukuklarını, özgürlükleri için mücadele ediyorum. Benim için insanları savunmak, savunması insanların hakkını aramak hiç de zor bir şey değil.